Arkadaşlar, League of Legends'da ormanda en çok yasaklanan şampiyon Hecarim. Neden Hecarim biliyor musunuz?
Sen bana niye soruyorsun ki?
Çünkü bu lanet olası şampiyonda şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Hayvan gibi farm yapabiliyor. Artılarını sayıyorum. Birinci özelliği hayvan gibi farm yapabiliyor. Ormanın içinden geçiyor farm konusunda. İkinci özelliği böyle assassin gibi oynayabiliyorsunuz. Draktar vesaire oynayabiliyorsunuz. Tank oynayabiliyorsunuz. Dövüşçü oynayabiliyorsunuz. Hangi build'i yaptığınızın hiçbir önemi yok. Yeter ki oyundan düşmeyin. Bu karakter her build'le çok fazla iş yapıyor. Üçüncü özelliği team fight'lardaki engage'i rakip takımdan göreceğiniz üzere Wukong gibi çok güçlü bir engage'i var arkadaşlar. Wukong'un engage'i bana kalırsa 1v1'de çok iyi. Hecarim'in engage'i de böyle 3 kişi 4 kişi içerideyse çok güzel. Uzaktan ulti tutturursanız arkadaşlar. Ne kadar uzaktan atarsanız o kadar uzun süre korkutuyor biliyorsunuz. Bugün Hecarim neden bu kadar güçlü? Bu şampiyon niye bu kadar çok banlanıyor? League of Legends oyuncuları niçin bu şampiyondan nefret ediyor? Hep birlikte buna bakacağız. Oley! Elimden geldiğince, dilim döndüğünce size anlatacağım arkadaşlar bunun neden bu kadar bozuk olduğunu. Ne olur ne olur ne olur ne olur. Selam yakışıklı, selam güzellik, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Arkadaşlar, birinci özelliği orman kamplarını çok iyi dönüyor demiştik. Ne yapmamız gerekiyor? Klasik Hecarim'i biliyorsunuz, orman kamplarında Galleon stacklerini elimizde tutmamız gerekiyor. Ama şimdi diyeceksiniz ki ya Elayja, orman kamplarını elimizde tutmamız gerekiyor da Galleon'la stacklerini. Şu an 3 stack'im mesela, bak gördünüz. Bunları artık çekemiyoruz. Nasıl tutacağız onu elimizde diyorsanız bu videoda bunu da göstereceğim bu arada size. Şimdi şöyle bir geliyoruz arkadaşlar. Bunları kestik. Bakın bir ikisini kestim. Diğerlerini peşime taktım. Şuraya kadar getirdim. Hop, bir tane daha burada vurdum. Ne olmuş oldu? Şuraya kadar çektiğim için bakın stack 3 stack şu anda. W'mu açıyorum. Hop, 3 stack de buradan devam etmiş oldum. E tamam Elayja, golemden getirdin de kuşu nasıl götüreceksin karşıya dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Haklısınız. Çekilmiyordu değil mi normalde bunlar? Geldim. Bir oto, bir Q. Bir oto daha çektik arkadaşlar. Q'yu bir kere daha açtım. Yani 3 tane Q'ya vermiş oldum. W'mu açıyorum. Hop, 3 stack'iz arkadaşlar. Bir daha vurduk abi, çektik. Bunu yaptığınız zaman ne oluyor? Hani bakın yapamasanız da Hecarim oynayın. Bunu yapamasanız da Hecarim oynayın. Zaten birkaç kere denedikten sonra yaparsınız. Ama bunun artısı ne biliyor musunuz? Galleon stackleriniz üzerinizdeyken çok hızlı bir şekilde Hecarim orman kamplarına dönebiliyor. 2.40 şu anda Wukong'un pathing'ini biliyoruz. Wukong top lane'e pathing atacak. Yani early game'de onun da ben full clear atacağını düşünüyorum. Çünkü early game'de full clear atılır 3.30'a kadar, çünkü bir vaktimiz olmuş oluyor bizim oyunda otomatik olarak. Atmadı çünkü bizim oğlan buraya girmiş. Ne işin var lan Ekko orada? Öldüğü yere bak. <laughs> Ekko'nun öldüğü yere bak abi. Allah seni bildiği gibi yapsın Ekko.
Yok ol.
Top'ı izleyelim abi. Amacımız full clear atmak olacak. Daha önceden size çektiğim Shyvana, Olaf videoları falan gibi hatırlayın arkadaşlar. Full clear'ımızı atacağız. Boşlukta gank'imizi adamların kafasına yapıştıracağız. Mevzumuz bu olacak. Wukong'un kill'le başlaması hiç mi hiç hoş değil. Mid'e bakalım. Mid'i kesemeyiz zaten. Fizz var mid lane'de. Bu çocuğun şuraya bir tane ward'unu koyalım. Biliyorum biliyorum, farkındayım. Nasus bana gank atma diyor. Dünyanın farmı varken oradan Nasus'a gank atarsak troll olur arkadaşlar. Şimdi burada Wu ile karşılaşırsak. Yani dövüşebilirim. Dövüşemem diye bir şey yok arkadaşlar. Hecarim'im çünkü Ghost'um var. Ghost'u stacklediğimiz zaman canavar gibi dövüşebiliriz. Özellikle nehirde bakın. Parantez açıyorum, özellikle nehirde. Şöyle bir geleyim diyeceğim de. Parmağı hala kulenin altında. Tamam, güzel. O beni itiyor, ben onu itiyorum. Ya aslında bayağı bir vururuz biliyor musunuz? Phase rush'ımda var ya. Bayağı bir vururuz arkadaşlar.
Birazcık da bizim olana tanklatalım. Şöyle. Güzel, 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 güzel. Yani şöyle bir sıkıntı var. Nasus'ta hasar yok ama gayet bence okey oldu. En azından Shen'in de birazcık canı açıldı. Canı açıldığı için kolay kolay gankleyemeyecektir diye tahmin ediyorum. Tamam. Şimdi bu build'imizden bahsedelim. Arkadaşlar Tanrıçanın gözyaşını alacağız. Şuradan bunu alıyorum. Buradan bir tane bunu alıyorum. Ama baktım ki böyle olmuyor. Bu zaman geliyorsun cooldown ayakkabısı alıyorsun. Sebebini anlatayım. Tanrıçayı zaten stacklemesi zor değil Hecarim'in. Tanrıçayı erken almanız evet oyunda çok iyi ama şu anda bana hasar lazım. Ayakkabı aldığım zaman bana otomatik olarak ayakkabım benim AD'ye dönüşüyor. Neden? Ne kadar çok hareket hızımız varsa arkadaşlar Hecarim oynarken o kadar çok AD'miz olmuş oluyor. O yüzden cooldown'la beraber birleşince de bence gayet OP oluyor. Çok güzel. Hemen bu çocuğa da buradan bir inceden yardımı koyduk. Farm almadan şöyle vuralım. Ne yapacağım? Alttaki scuttle'ı alacağım. Scuttle'ı aldıktan sonra da bota bir yardıma bakabiliriz. Ama neyi biliyorum? Wukong'un pathing'i bu tarafta. Bunu biliyorum arkadaşlar. Burada dikkatli olacağız şu anda. Hadi beyler. Hop ADC'yi ayıkladık. Çok güzel. Gel bakayım oğlum buraya. Tamam okey okey. Ben çekileyim çocuğa patlasın. Biz çekilince harbiden çocuğa patladı. Wukong bu tarafta bu arada, dikkat etmeleri lazım. Umarım ölmezler abi. Çünkü Kai'Sa'da mana falan hiçbir şey yok şu anda. Gank yerlerse ölebilirler. Eyvah. Ne yapıyorum arkadaşlar bakın. Clear. Bedava pozisyon varsa gank. Hep clear'dayım. Hiç umurumda değil yani başka. Yok işte bir tane koridorun çimine gideyim. Koridorun çimeninde bekleyeyim. Belki birisi gelir. Yok işte belki bir şey olacaktır vesaire. Asla öyle bir şey yok. Sadece eğer oyunu okuyup da bir tane gank'i tahmin edebiliyorsanız orada bir 4-5 saniye bekleyebilirsiniz. Onun haricinde asla tavsiye etmem. Biliyor muyduk Wukong'un gideceğini? Biliyorduk. Bizim çocuklar da orada yani gitseler iyiydi. Canları sağ olsun abi. Öldü bu arada. Onu bile kesemez. İmkansız. İzlememe gerek bile yok. Aynen öyle. Verin abi Wukong'a killleri. Wukong yüksek ihtimal izlemiştir Elayja videosu. Yok etsin bizim takımı. Aa! Bu ili doğru yaparsa yok eder. Aynen Tiamat'la başlıyor. Aferin. Zor. Fizz de o taraftaysa yüksek ihtimal Drake'e mi başlayacaklar? Yo başlamıyorlar. Gayet iyi abi. Şimdi ne yapacağız? Fizz'in... Abi Ekko neden? Kankam niçin? Senin o Wukong'un pasifini de geçecek bir hasarın yok ki şu anda. Ayda. Beni üzmeyin ama ya beyler. Bu kadar bedava kill verilmez. Arkadaşlar ormandan birazcık adamı oyundan düşürmem gerekiyor. Kuş kampı kuvvetle muhtemel online. Oh abi. Ne yapıyorsun lan sen Ekko? Ekko akli dengeni kaybetti. Nasıl kesebilirsin oğlum sen o adamı? What the fuck? 4 saniye var. Bunun redini çalabilir miyiz ya? Red'i doğacak diye tahmin ediyorum. Yo red'i doğmayacak. Blue'su doğacak. Okey pardon. Çünkü Blue'dan başlamıştı adam. Hemen gelelim arkadaşlar golem kampını. Verebildiğimiz hasarı verelim Wukong'a. Oyundan düşürmeye çalışalım elimizden geldiğince. Reset atacağım. Reset attıktan sonra bayağı iyi durumda olacağız bu arada. Early'deki kill'leri bakın bu build'imiz tamamen böyle late game'e yatırım bir build olarak düşün. Early'deki kill'leri arkadaşlar alırken neye dikkat ediyoruz? Kolay kolay böyle 1v1 atmıyoruz. Adamın can değerinin birazcık düşük olması gerekiyor. Hemen geliyorum. Tanrıçanın gözyaşını şu anda alacağım. Dakika 7 hiç geç bir süre değil. Üstüne bir tane pırıltı alacağım. Pırıltıya mutlaka ihtiyacımız var. 330'da param kaldı üstüne. Ne yapalım? Birazcık böyle 1 milyoncu gibi olduk ama bir tane de dokuma zırhı alalım. Botumuz yatmış, Shen ulti atmış. Güzel. Wukong bak çok yanlış yapıyor. Ben 7 level olacağım. Wukong hala 5 level arkadaşlar, görüyor musunuz? Çok büyük bir yanlış yani o yaptığı şu anda. Ekom dövüşme, sinirlenme onunla. Manan yok kankam ya. Hiç gerek yok, manan yok. Ben geleceğim şimdi sana gülüm.
6 çıkabilecek mi orada acaba Wukong ya? 30 CS çok az bu arada CS'i. Alıyor gerçi şu an midden farmları da. 6 çıkamazsa döveriz onu. Ekko mesela orada dövüşmeseydi bu farmı kaçırmazdı arkadaşlar. Ekko dövüşünce otomatik olarak ne olmuş oldu? Bu farmı kaçırmış oldu. Ah be! Eka Fizz no F diyor. Hemen işaretleyelim. Tamam. Top lane'e gitmiş bir tane Wukong gördük arkadaşlar. Nasus'a gank atıyor. Biz de hemen buradan bedavadan Drake'i çekeceğiz abi. O yukarı çıktığı için. Nasus kesemezler zaten. Shen'in de hasarı yeteceğini zannetmiyorum. Güzel. Geldim hemen buradan Drake'ime yapışıyorum. Nasus o Blue'yu alma be. Yapma kanka. Kanka yapma. Kanka. Gromp al. Beni trollüyorsun şu anda Nasus. Blue değil Gromp alman gerekiyor. Abi ikinci Blue o. Yapma gözünü seveyim ya. Ne yapıyorsun abi? İkinci Blue'yu almak nedir ya? Ben hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. La havle ve la kuvvete ya. Git Gromp'u al aynen öyle ya. Neden benim Blue'umla orada oynaşıyorsun? <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Açıklaması da şu lazım. Ekmek kafalı. Bana da lazım abi o. Maviyi bana mı sal?
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Ben videoları West'te mi çekmeye başlasam arkadaşlar? Tamam. Yedik ya bunları. Yani düşünüyorum. Çocuğun itmesine bir yardımcı olalım. Bunun kuşları çıktı değil mi? Ya Ghost'u verdim ama ne diyelim, NT diyelim arkadaşlar. <laughs> NT, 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 NT. Geliyor mu buraya Wukong? Gelmiyor. Peki Wukong red'ini aldım mı acaba? Bizi arkadan tepebilirim ama E skill'i var arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı var. Tamam ya, sıkıntı değiliz. Güzel güzel. Hiçbir sıkıntımız yok. Nasus'un birazcık kafası yarılmış, onu fark ettim. Golemini de alacağım arkadaşlar çocuğun. Elimden geldiğince rakip jungle bizden güçlü olsun olmasın. Kendi oyun stratejimizi kullanarak arkadaşlar. İşte ne bileyim hızlı koşmam vardır, duvardan atlama vardır. Bunları hep düşünerek counter jungle yapmanız gerekiyor. Hep olması gereken şeyler yani bunlar. Geleyim şöyle bir tur vuralım. Hani keseceğimizden değil, Shen'i kesebileceğimize ben pek inanmıyorum ama tepebilirsem bayağı iyi olacak. Bir tane de slow koydum. Başladık kesmeye. Gayet iyi abi. Çok güzel. Çok güzel. Hemen buradan çıkalım arkadaşlar. Nasus'a itersin kanka, itersin. Bir sıkıntın yok. Senin Q'luk manan gelir. Stack de yaparsın, problem değil. Blue'umu almak istiyorum ama lakin arkadaşlar Wukong'un pettinginin bu tarafta olmadığını bildiğim için. Çünkü adamın ormanını kestik. Bota gitti. Hemen ne yapacağım? Alamet alacağım bir tane. Alameti alacağım. Hemen üstüne top lane'e götüreceğim. Top lane'e götürdükten sonra da hop kafalar tertemiz abi. Bu arada yayınlarda da arkadaşlar böyle aynı şekilde anlata anlata çok oynadığım maç var. Yayınlarda da beklerim. Pazartesi, çarşamba, cuma günleri yayın yapıyoruz. Yayında da güzel maçlar çıkıyor. Bazen fail maçlar da çıkıyor yayınlarda. Dün mesela özellikle ekiple oynarken başımdan geçen bir anı anlatacağım size birazdan. Anlatayım mı anlatmayayım mı? Cringe mi <laughs> diye bilmiyorum. Şuna bir tane vur ya. Eskiden olsa yaka yaka öldürdük. Nasus gel gel. O kuleyi vereyim sana, gel gel. Gel sana bu kuleyi vereyim, sonra bu adamı keselim kanka. Tamam. Bu çocuğun oyununu bitirdik arkadaşlar. Gerek yok, gerek yok kanka. Kuleye vur. Kuleye vur.
Kuleye vur. Ben sana şöyle bir genel bir yardım edeceğim. Farmını çalmak değil amacım. Canlarını şöyle bir indirelim. Tamam. Biz şimdi buradan blue side'ımıza geri iniyoruz arkadaşlar. Aldı çocuk da farmını. First kule de verdik. Tower da verdik. Her şeyi verdik. Blue'umu alma, ben sana her türlü yardım ederim zaten oğlum. Niye etmeyeyim ki yani, benim takımımdasın. Arkadaşlar dün biliyorsunuz ki biz ZLV'de bir tane ekip kurduk. Ekiple işte YouTuber'lar var ekipte. Biliyorsunuz kimlerin olduğunu. Her neyse cuma günleri esnekte flex atıyoruz, tamam mı? Jungle'da da ya Kerem jungle'a geçiyor ya ben jungle'a geçiyorum. Şuradan sana Wukong geliyor kankam. Şurada bak. Şurada Wukong var. 100 tane SS attım. Umarım ölmez. Neyse arkadaşlar ekibi kurduk biz. Ben de 2-3 maç jungle oynamıştım. Kerem dedi ki abi bir turda ben geçeyim jungle'a dedi. Tamam dedim, geç abi sen jungle'a. Pardon, ben mid'e geçiyorum, Kerem jungle'a geçiyor. Ben de dedim ki yani değişik bir şey alayım. Çünkü sürekli otofill'den kaldığı zaman atıyorum işte Malphite alıyoruz. İşte ne bileyim jungle'da oynanacak mid şampiyonlarını falan pickliyorum. Bazen trollüyorum, Garen falan alıyorum. Dedim ki güzel böyle değişik bir şey alayım. Kafamda böyle değişik bir şey var. Ne yapıyorsunuz beyler? Hiçbir görevleri, objektifleri yok bu arada. Şöyle bir bakalım. Bota mı gidiyorlar? Ya bota gidecek bir durumları yok aslında bakarsanız adamların. Clear'e devam. Clear'e devam arkadaşlar. Clear'e devam. Hiçbir kampımı vermek istemiyorum. Neyse ben geçtim abi bir de. Gittim Zed aldım. Sanki her gün böyle ormanda Zed oynuyormuşum. Çok yüksek Zed mekaniklerim varmış gibi kanalda bir ya da iki tane videosu var. Onları da şey için çektim ağırlıklı olarak. Hani clear'ı çok iyi falan diye. Ha kötü oynamam, oynarım da. Hani mid'de niye yani Zed alıyorsun Elayja? Her neyse arkadaşlar. Şimdi takımla girdiğimiz için üzerimde de bir baskı var. Hani yanlış bir şey yapsam solo queue oyunu değil yani. Sadece kendi oyunumu değil çocukların da oyununu mahvedeceğim. Jungle'dayken genelde yani yüksek performans gösteriyoruz. Bir sıkıntı çıkmıyor. Geçtim. Level avantajım olduğu için gireceğim bu arada buraya arkadaşlar. Arkadaşlar çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Ultisini aldım abi. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Shen buraya geldi. Nasus da yukarıdan yarar. Bak panik yapmaya gerek yok. Shen'in attığı ulti o kadar boktan ve çöp bir ulti ki. Şu an sinir oldu bak. Ne yapacağını şaşırdı Shen. Paramı harcamış olsam bile devam etmezdim burada. Emin olun devam etmezdim yani. Nasus yukarıda kuleyi yararken bunlar burada takılmacı abi. Yine bana gel. Merhaba. Sana bir slow atayım kankam. Sana bir slow atalım kankam. Gayet iyisiniz beyler, gayet iyisiniz. Shen'in mentalini mi bozduk acaba biz arkadaşlar? Rakip takımın oyunu bitti bu arada, farkında mısınız? Yapabilecekleri hiçbir şey yok yani şu anda. Güzel. Her neyse Zed'i pickledim. J kafasındayım her zamanki gibi. Ben böyle jungle mantığıyla oynuyorum bu oyunu. Sağa gideyim, sola gideyim, roam atayım kafasındayım. Gittim abi. Önce koridoru tekleri teklemez bot lane'den başlattım mevzuyu. Bot lane'de gittim. First blood aldım. Sonra gittim işte şurada bot lane'de arka tarafta çime pusmuştum. Lux geldi. Lux'u kestim. İşte başladık biz oyuna, örnek veriyorum 2-0. Her neyse 2-0 oyuna başladık. Akabinde ben 2-0 olduğum için lane'de koridoru hızlı pushladım. Bana da chatten dediler ki abi Tiamat çık. Tiamat almıştım. Koridoru hızlı pushladım. Diana'yı da dürtüyordum koridorda. Diana da şurada Red'in çukurunda base atıyormuş arkadaşlar. Gittim Diana'yı da orada kestim. Ettim bize 3-0. Ben böyle diyorum ki o beyler ne Zed oynuyoruz falan kafasındayım böyle. Hani iyiyiz ya sözde. Sonra arkadaşlar ben 3-0'ım. Tekrardan koridora geldim. Diana da normal AP eşyalarını kasıyor. Bende Tiamat var. İki tane de uzun kılıç falan var üzerimde, tamam mı? Dedim ki ben buna saldırayım, keserim. Arkadaşlar adama saldırdım, 5 vurdum. Adam beni kesti. Ama adam beni bayağı böyle biçti yani, normal kesmedi. Adam beni kesince bir kill almış oldu. Üstüne de shutdown almış oldu. Oyuna geri döndü. Üstüne bota gitti. Bottan da bir iki kill aldı. Bizimkileri kesti falan. Benden güçlü durumda olduğu için ben takipleyemedim. Sonra üstüne ben gittim ADC ile dövüştüm. Tiamat'ım var. Daha üzerinde bir tane zırh deşme eşyam yok. ADC beni kesti derken benim oyun bir bitti abi. Ben ama o kadar geri düşmüşüm ki dakika 26-27 artık böyle çok kötüyüm. Gerçekten çok kötü durumdayım mental olarak falan, çökmüşüm yayında. Millet chatte şey yazıyor. Abi şurikenler kafama geldi falan yazıyor. Ben de böyle yani bir şey yapamıyorum abi oyunda. Çok etkisiz eleman kaldım. Dakika 27 iki tane eşyam var falan. Her neyse en son artık bizimkiler Baron fight'ı vardı. Baron'un orada öldüler. Rakip takımda 4 kişi var. Adamlar oğlum bu Ekko çok güzel oynuyor bu arada ya. Yalansız çok güzel oynuyorsun Ekko. Ekko bu maçın MVP'si sensin. Hop bir dodge. Kral niye pislik yapıp farma falan atlıyorsun ya? Harbiden Ekko eline sağlık senin ya. Çok güzel oynuyor arkadaşlar çocuk. Ya bir iki yerde böyle kaçmadı etmedi falan. Shen bir de oradan çocuğu kesmeye çalışıyor. Neyse arkadaşlar oyun bitecek artık, tamam mı? Bizim işimiz bitmiş. Rakip takımdan 4 kişi üzerime geliyor. Aatrox var kasmış. Draven var işte toplamış. Beni 1v1'de kesebilen bir Draven'dan bahsediyorum. Sejuani'leri, Lux'ları falan. Aha! Beyler! Oğlum! Benim kardeşime ha? Benim kardeşime ha? Hayırdır ya beyler? Benim karmam da bu arada benden ne kill çalmış ya. Karmam benden ne kill çalmış. Aha! 2 level diff demesem Wukong beni kesersin biliyor musun kanka? Bak benim videoları izliyorsun yüksek ihtimalle. Tahminimce izliyorsun. İzlerken benim nasıl gank attığıma, neler yaptığıma falan dikkat etmeni istiyorum senden. O iki level diff'i yememiş olsaydın ben şu an senin ormanına böyle girip sana saygısızlık yapamazdım. Hardcore'da gank spamlamanın bir bedeli var arkadaşlar. Wukong şu an onu çekiyor. 4 kişi üzerime koşuyor arkadaşlar. Kai'Sa niye base atıyorsun? Ekko Blue alabilir miyim? Hayır kanka. Kim istiyor bizden Blue'yu bu arada? Ekko mu istiyor? Bakayım mı? Yani 34 kullan 969 alabilir aslında da. Video çekiyorum ya şu anda, vermek istemiyorum. Normal koşullarda veririm bu arada. Çocuk çünkü 7-2 oynuyor. Kötü değil KDS falan. Her neyse arkadaşlar üzerime gelen bir Aatrox var. Nexus'ta kulenin altına sıkışmışım. Tam şuradayım. Ondan sonra Draven var. Sejuani var. Lux var. 4 kişiler. Hepsinde durumu gayet iyi. Gel hadi vereyim sana. Gel. Gel sen oynayan adamsın. Oynayan adama destek çıkalım. Ben de dedim ki bizimkilere skorum 6-9. Çok kötü durumdayım oyunda. Çöp pozisyondayım. Üzerimde de diyorum ya size bir şey var. Baskı var yani. Nasıl onu yedin sen ya. Wukong bas kopyana. Bas kopyana Wukong. Aferin. Şuradan ben seni atayım kankam. Var mı bu adamımızın redimedi bir şeyi? Hemen onları alalım. Arkadaşlar kulenin altındayım. Bizimkilere dedim ki artık Allah mı söyletti ne oldu bilmiyorum. Beyler dedim ben dedim burada dedim yüksek dedim Z mekaniklerimi kullanacağım. Bir şeyler yapacağım, oyunu dedim tutacağım. Ama nasıl tutacağım bilmiyorum yani. Allah söyletiyor yüksek ihtimalle bana da bunu. Abi ben bunu dedim. Benim bunu dememle beraber Fizz. Fizz. Fizz R atman lazım bana kaçabilmek için, biliyorsun değil mi? O ne lan?
O ne lan? Koşun bakayım bizim çocuklara doğru bir agresif hareket yapın. Ya sen var ya. Sen kral çarsın ya. Sen kral çarsın kanka. Karma çalacağım mı lan bu kilidi? Karma. Bizim arkadaşlarımız öldü mü? Ah. Kanka EM atacaksın herhalde anladığım kadarıyla. <laughs> Ama atamazsın. Çünkü R var. Atsan da sonra ben seni yakalayacağım. Arkadaşlar bir oynadım, Allah yardım etti. Adamların hepsini kestim. Dördünü de. Bayağı iyiydi. Yani sonra mental olarak topladım kendimi. Size niye bunu anlatıyorum? Öyle paylaşıyorum anı yani. Çünkü yayındasınız, o an sizi bir K insan izliyor. Takım arkadaşlarınız var ve sizin yüzünüzden bir maç kaybediliyor. Chat'te şurikenler kafama geldi falan derken üstüne böyle bir comeback atıp bir de oradan maçı kazandık. Diana falan 25 tekmeceyi bilmem neydi. Oradan kazandık arkadaşlar maçı. Çok tatlı bir şeydi, size de anlattım. Hatta Rama koyabilirsin ya. Tapı itmeye çalışıyorum. Botu itmeye çalışıyorum.
Aa, oğlum adamlar ne ara almış?
Enti.
Hadi ultisi kalmadı.
Tamam Kerem kestik. Ama...
Çara bak, delireceğim.
Ya ne ya?
Tamam beyler, sıkıntı yok, ben tutuyorum base'i.
Oo.
Namusumuzu koruyacağım beyler ben. Siz korkmayın.
Ulan
Enerjim de olmuyor. Benlik bir sıkıntı değil değil mi bu?
<laughs> abi senlik bir sıkıntı değil.
Sen rahatına bak, ben halledeceğim bak. Bak üstün Z mekaniklerimle başlıyorum, hazır mısınız?
Abi flash'ın da var. Sendeyiz. Neredesin abi? Oy!
Sen rahatına bak kardeşim.
Helal double.
Bir, iki kill abi.
5 saniyeyiz.
Devam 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 devam.
5 saniyeyiz.
Geldim geldim devam.
Sen rahatına bak.
Sen neler diyorsun? Sen neler diyorsun?
Ben varım, devam et oğlum.
Abi.
Beni niye bırakıyorsun?
Vader geldi. Elder'ı da aldık. Elder'ı aldık. Oy! Hadi Elder alın. Elder alın.
Sen rahatına bak hadi oğlum, hadi lan let's go, bitiriyoruz oyunu.
Elder aldık, Elder aldık.
Oh, nasıl oynadım bilmiyorum.
Koşun.
Allah yürü kulum dedi herhalde arkadaşlar ya. Şimdi oyun çok easy oldu bu arada arkadaşlar ya. Oyun gerçekten çok easy oldu. Nasus'a güzel yardım ettik. First tower vesaire verdik. Ondan sonra bir tur bota yardım ettik. Eko'yu da beraber bir tur fizik kestik. Eko da zaten oynamayı biliyormuş. Rahat rahat oyunun içinden geçmiş olduk. Neden öyle oldu? Çünkü Wukong dediğim gibi arkadaşlar pathing'ine pek önem vermedi. Orman kamplarını korumadı. Bu da orman kamplarınızı neden korumanız gerektiğinin önemi. Bakın 11 level adam, ben 14 level'ım. Ben 20 dakikada 200 CS yapmışım. Yani söylemeye de gerek yok. Çocuğun da CS'i ortada. Şimdi karşı tarafta ağırlıklı olarak AD hasarı olduğu için, Fizz'in hasarı çok iyi olmadığı için ölümün dansına gittim arkadaşlar. Muramana'yı, mana vereni dönüştürdüğünüz anda sizin attığınız Q'lar adamı delip geçiyor abi. Gerçekten adamı delip geçiyor. Şunu da söyleyeceğim. Bazen böyle videolar çekiyoruz, anlatıyoruz arkadaşlar. Maç böyle istediğimiz kadar çok tryhard geçmiyor. Ben böyle her şeyi düzgün yaptığımda, bizim takım da düzgün oynadığı zaman oyun kolay bir şekilde open oluyor. Tryhard maçlar istiyorsanız gerçekten yayınlara bekliyorum. Çünkü yayınlarda maçların %90'ı tryhard geçiyor. Her zaman iki tane feeder geliyor yani takımıma.
Şşş. Şşş, nereye? Gitmiş oradan birine ooo bağırıyor. Bu arada ne uçtuk be. Ne mesafe kapattık adama, fark ettiniz mi? Bak niye bunu yapıyorum? Mental hasar atıyoruz arkadaşlar. Solo queue'da bunu yapmanız lazım. Bu direkt mental hasar atma şeklidir yani adamlara. Bunu yaptığınız zaman direkt mental hasar atmış olursunuz. Adamlar oynayamazlar. Var mı kesecek, çalacak bir şeyler? Olmaz mı ya? Kuşlar vardı, kayboldu bir anda. Karma yapma be. Ölmedin mi lan? Ah, adamların da gerçekten hiç şansı yok ya. Wukong şu an ayıktı mevzuyu arkadaşlar. Orman kamplarını şu an dönmek istiyor. Ama çok geç artık orman kamplarına dönebilmek için. Wukong'da da aynısını söylerim mesela. 1v1'de ormanda çok güçlü bir şampiyon. Yani sadece Wukong oynarken adam arkadaşlar level'dan geri düşmese çok fazla oyunda iş yapabilen bir şampiyon. Bakın arkadaşlar, burada bizsiz bir fight dönmüş. Abi bu nedir ya? Bu nedir ya? Vur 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 vur. Vur kral, biraz da ben vurayım. Adamlar ne olduğunu anlamadı bu arada. Çok güzel engage değil mi ya? Hecarim'in gerçekten şu engage'i çok muazzam ya, bayılıyorum. Şu an FF'i koyması lazım rakip takımın da koymuyorlar. 130 CS diff jungle yemiş. Sub skill atamıyor diyor Lucian şu anda. 130 CS 60 mıyız? 60'ız bu arada ya. Harbiden 130 CS diff atmışız arkadaşlar. Amazing değil mi ya? Amazing! İşte Hecarim bu yüzden ormanda sürekli banlanıyor arkadaşlar. Sadece farm yaparken bile karakter çok hızlı olduğu için sağdan soldan bir yerden sürekli olarak gank atıp kill toplayabiliyorsunuz. Üstüne çok da güzel objektif yapabilen bir şampiyon arkadaşlar. O yüzden zaten çok problemli. Normal koşullarda Malmortius alırım. Benim build'imde Malmortius her zaman var. Eğer ki karşısı AP ağırlıklıysa, hatta şöyle alayım hatta ya, bu maçta ben size direkt normal build'imi göstereyim. Karşısı eğer AD ağırlıklı değil AP ağırlıklıysa ölümün dansından önce ilah sindirenden sonra arkadaşlar Malmortius'a giderim. Çoğu zaman mesela Muramana'yı bitirmem. Yetişmez zaten onun siteyi o zamana kadar. Böyle bir build yapıyorum. Bu build'in sonunda da çoğu zaman karabalta alıyorum. Cooldown'um hayvan gibi olmuş oluyor. Şöyle bir girelim bir fight arkadaşlar. Merhabalar. Bak çevirdiğim Q'ların hasarına bir bakar mısınız? Bak çevirdiğim Q'ların hasarına bir bakın abi. İçeri gireceğim. Ben de peşinden geliyorum kankam. Q. E'yi açıyorum bak, vurmuyorum E'yi. Q, adamı çıkardım. Neredesin? Gel kral. Ghost'u açtım. Q. Açtım Q. Q. Geriliyorum. Bizimkiler onlar da vurdukları için kill alıyorlar arkadaşlar. Bizimkiler dememin anlamı yok orada yani. Çocuklar da bot değil yani en nihayetinde. FF'i koydular arkadaşlar. Totalde 130 CS jungle'da diff atmışız. Perfect bir KD'ya bütün objektifleri aldık vesaire. Hani Hecarim'i anlat anlat bitmez. Gerçekten çok güçlü bir şampiyon. Ben zaten size 5 tane şampiyon söylemişim. Şu an onları çekiyorum arkadaşlar. Ne dedik? Ormanda kesinlikle Mundo tavsiye ederim. Wukong tavsiye ederim. Hecarim tavsiye ederim. Hecarim değil, Hecarim tavsiye ederim. Udyr tavsiye ederim dedim. Bir de Warwick tavsiye ederim dedim. Şu anda da onları çekiyoruz. Ekko bence çok güzel oynadı. Hani ben hani normalde derim ya arkadaşlar takım şöyle de böyle. Ekko gerçekten iyiydi. Eline sağlık yani çocuğun. Ekko ile ikimiz S artı kazanmışız arkadaşlar ikimiz de. Şöyle bir bakalım ben ne kadar vurmuşum totalde. Büyük bir fight atmadık ama 16K vurmuşuz. Ha, oyun uzasaydı çocuklar birazcık daha bir şey yapsalardı Hecarim'de 60K'lara 70K'lara kadar çıkabiliyorsunuz. Zaten ölmüyor. W skillinden kaynaklı. Eğer bu build'i kasıyorsanız E değil ikinci olarak kesinlikle W atlayın. W çok fazla zırh ve büyü direnci Veriyor. Hani onu asla ignorelayamazsınız. Kesinlikle lazım olan bir şey arkadaşlar. Kesinlikle de farmın içinden geçmeniz gerekiyor. Çünkü siz ne kadar çok farm yaparsanız o kadar çok para kasarsınız. Ben 14.627 gold kasmışım. Bizim Eko'nun arkadaşlar benden 4 kill fazlası olmasına rağmen aramızda 2K'lık bir gold farkı var. Rakip jungle'la aramda 4400 gold'luk bir fark var. Yani bu uçurum demek arkadaşlar. Normalde iki takım arasındaki 4400 gold uçurumdur. Ben bir kişiye 4400 gold'luk bir fark atmışım. Bu uçurumdur. Umarım anlamışsınızdır bunu. Bu yüzden bu şampiyon çok fazla banlanıyor. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Benden istediğiniz sezon 13 videoları varsa yorumlara belirtin. Arada istiyorsanız West'te de video çekebilirim. Yemek yiyen kardeşlerim afiyet olsun. Bir an önce kapatayım da ışık beni kör etmesin. Hoşçakalın.